Yönetmek üzere Bünyamin Tilaver Beyefendi'yi sahneye teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz efendim.
Gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün, hey can ölürsün. Dünya kadar malın leyli leyli, leyli leyli, leyli leyli, leyli leyli. Olsa ne fayda, söyleyen dillerin.
Ben diyemem ele karşı, ah diye doldum sarı yıldız, mavi yıldız, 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 yıldız.
Ömürdendir, geçen gün ömürdendir. Bu dağlar kömürdendir, giden gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir.
Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür. Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür.
Pınar başından bulanır canım oy, iner ovayı dolanır canım oy. Sende çok haller bulunur canım oy, dağlar duman olur çayır çimen Olur. Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay. Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay.
Keklik kumda işinir, işinir de dişinir. Benim sevdiğim dilber nerelerde düşünür? Gel gel yanıma keklik, kastım canıma keklik. Al kınalı parmakların batır kanıma keklik. Gel gel yanıma keklik, kastım canıma keklik. Al kınalı parmakların batır kanıma keklik.
Mendili iri damlı mendili, iri damlı ucunda Ali Ravalı diyar yar, haldan bilmez diyar yar, söz anlamaz ne çare. Her kime gönül versem, her kime gönül versem, yar başım sana bağlı diyar yar, haldan bilmez diyar yar, geçti ömrüm ne çare.
Aman aman. Aşk-ı şevk ile kurulmuştur binası Konya'nın. O sebepten bağ-ı cennettir hevası Konya'nın. Hicrine Mahmud'un muhayyer kılmış aşiki. Davet etmiş dostuna da olmuş hevası Konya'nın.
Yenilenir yar sevdim aman aman, aman şu Konya'da boş imiş Haydi de şu Konya'da tek imiş, vay vay. Dolandım dağları kar parça parça, sevdiğim Geliyor çırpa çırpa. Dumanlı da bozkır dağlar dumanlı. Sevmiş sevmiş alamamış zamanlı. Dumanlı dağları kar parça parça. Sevdiğim geliyor çırpa çırpa. Dumanlı da bozkır dağlar dumanlı. Sevmiş sevmiş alamamış zamanlı.
Koromuz, solistlerimiz, saz sanatçılarımız, şefimiz hepsi muhteşemdi. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, emeklerinize sağlık. Değerli hemşehrilerim, Sanat Akademimiz daha henüz bir yılını doldurmadı. Ama ben hakikaten şükrediyorum, gururlanıyorum. Muhteşem işleri ortaya çıkartıyoruz ve bugün de ilk defa koromuzu, müzik topluluğumuzu hep birlikte dinledik. Artık Konya'nın, artık Selçuklu'nun bir korosu var, bir müzik topluluğu var. Tabii burada hakikaten çok büyük bir emek var. Koromuz tamamen Sanat Akademimizin kursiyerlerinden oluşuyor ve daha 11 ay olmadı değil mi çalışmaya başlayalı? Yaz döneminde çalışmalar başlamıştı. Ekim ayından itibaren de ikinci grup olarak çalışmalar devam etti ve tamamen sizin içinizden çıkan hemşerilerimiz burada bu güzel topluluğu meydana getirdiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah bundan sonra bu programlarımız devam edecek. Değerli hocalarımızla birlikte tabii Necmettin Erbakan Üniversitemizin Türk Müziği Devlet Konservatuarı burada bu işin asıl mimarı. Onlara ben değerli hocamıza da burada hediyesini takdim edeceğiz. Değerli hocamıza ve ekibine ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Selçuklu Belediyesi olarak her zaman eğitimde, sporda, kültürde öncü olduk. Sanatta da öncü olmaya devam edeceğiz. Bundan sonra da inşallah güzel çalışmalarla sizleri buluşturmuş olacağız. Bütün değerli hemşerilerimize de bugün burada oldukları için, bizlerle birlikte oldukları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım buradayız. Çekiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Emekleriniz.
Koromuz ve Sanat Akademisi'ni temsilen Ramazan Mutlu Bey'e hediyelerini vermek üzere Selçuklu Belediyesi Meclis Üyemiz Haziret Yetiş Bey'i huzurlarınızda davet ediyorum efendim. Kıymetli protokol kurulu üyelerimizi aile fotoğrafı çektirmek mahiyetli sahneye davet ediyoruz efendim. Efendim, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız ve kıymetli protokol kurulu üyelerimizi sahneye davet ediyoruz.
Çekiyorum. Tamam.
Betül Yanar hanımefendiye hediyelerini takdim etmek üzere Selçuklu Belediyesi Meclis Üyemiz Hüseyin Kavas Beyefendi.
Toplu fotoğrafta efendim, plaketi önce verelim. Daha sonra çiçeği takdim edelim. Evet.